Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arrow iyi oynayacağız yani. Ok I O, Arrow I O. Normalde Minecraft videosu Server iki gelmişti arkadaşlar. Hem de modlu çekmiştim. yirmi altı dakika, fakat arkadaşlar bir şeyi keşfettim. Hesap açmadan, yani bir şey kurmadan on beş dakikadan uzun olmuyormuş. O zaman videoyu başka zaman açacağım. O videoyu atamadığım için belki bir süre Minecraft yerine Arrow'ya gelebilir. Oyunun mantığı şöyle. Level atlayıp kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Kendinizi geliştirdikçe level atlıyorsunuz ve ne bileyim silahınızı değiştiriyorsunuz, canınızı arttırıyorsunuz, korumanızı arttırıyorsunuz. Yani bir sürü bayağı değişik özellik var. Ama çok fazla çeşidi yok aslında. Bir de oyunda arkadaşlar şu sol üstte harita var. Orada mesela şu an gittiğim yer tuzaklı oda. Burası tehlikeli. Ölmezsek iyi. Burada bir çekiç bırakmış. Ama elektrik daha iyi arkadaşlar. Her çıkan silah almayın. Bazıları daha iyi, bazıları daha kötü oluyor. Mesela arkadaşlar burada <clears throat> ölünce etrafımdakiler de hasar görecekmiş yani. Bu benim için bir avantaj. Aslında çok bir avantaj değil ama gıcık etme yönteminden. Yani oyun içinde o pek işime yaramayacak. Ama arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Mesela arkadaşlarınızla bir kişiyle kapışıyorsunuz. Mesela canı fazla, siz yaptığınız canı azaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu artı bir tam can arttırıyor. Şu minigun şey, ona bakmayın, minigun vermiyor. Daha hızlı vurmanızı sağlıyor. Bu da vurduğunuz şeyleri büyüyor, büyütüyor. Mesela ben şu an elektriği büyüttüm. Arkadaşlar biraz internette sıkıntı var. Özür diliyorum. Şimdi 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 nereye gitsek? Size bir ejderha göstereyim. Buradaki boss ejderha, yani buradaki bayağı güçlü. Aa, kesmişler. Kesmişler ve pusuya yatmışlar. Mesela bunda bana değen ölüyor. Bunda canım üç oluyor fakat atağım artıyor. Bunda da iki tane peş peşe atıyorum şöyle. Ama ondan daha fazla iki tane lazer atıyorum mesela şu an. Evet, bugün açılacak mısın oyun? Hmm. Sanırım küçük bir... Heh, oldu.
Tabi başka oyundan da gelecek. Yani bu Minecraft tamamen bitti demek değil. on beş on beşten on beş dakikadan fazla gelemeyecek şimdilik. Ya kasma kasmasa kasmasa ben bu adamı almıştım. Açalım. Buradan karakterlerle seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Parayı oyunun başında bunu veriyor fakat bana ne nasıl olduysa buraya geldi. Mesela burada bazı herkesin avantajı var başlarken. Neredeyse herkesin. Mesela Angel'ı boşuna almayın. Angel anlamadım. İngilizcem pek yok. Şu Dead çok çok iyi arkadaşlar. Duvarların içinden geçiyor ve şu Azrail'in kullandığı şeyden var. Şöyle. Şu an bunu bir tur oynadık. Çünkü bu bölümde birden fazla oyun göstermek istiyorum size. Arkadaşlarınızla oynamak isterseniz de şurada Team Play var. Buradan biriniz oluşturuyor, biriniz buraya yazar join der. Madem arkadaşlar sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Stick of Gun. Stick of Gun. Oyunda kendinizi karakter oluşturuyorsunuz. Fazla seçeneğiniz yok. üç tane karakter sunuyor. Ork, Elf ve insan, Human. Bir de dört tane seçiyor. Ben hepsini seçtim arkadaşlar. En güçlü dayım bu. İkinci olarak büyücü. Üçüncü sniper dedim. Şunu da genelde bir tane ne bileyim arkadaşım falan gelirse bunu şunu da oynatıyorum. En güçlü dayım bu. İkinci bu. Bu ve bu. Yeni karakter oluşturmak için arkadaşlar şöyle yapacağız da. Bir dakika, nasıldı? Ha, mesela ben bunu silmem lazım ama. Mesela burada en fazla beş tane oluşturabiliyorsun. Mesela ben burada oluştur diyeyim. Ne seçeyim? Ork seçelim arkadaşlar. Orkumuz ne kullansın? Bence ya da yeni oluşturmayı size göstermiş olayım. Hepsini bir tur oynayacağım. Tabi boss oynayacağım. Sizi fazla sıkmamak için hepsiyle zorlu bosslar oynayacağım.
Evet. Böyle başladık. Şimdi bunlarda imrenebilirsiniz. Aslında bu çok kolay oldu bu dayı için. Şu bizim en güçlü okçuyu oynatayım ben bugün. Şu okçuyu alalım. Bu bölümde okçuyu oynatalım. Adı bu değil de. Bu Zombie King. Aslında Zombie King'i de ay durun arkadaşlar. Bunda bu daha iyi işe yarıyor. Bunda oynamak biraz daha zor olacak fakat gerçekten okçunun özellikleri kullanması gerçekten zor. Merak etmeyin, o ninja gibi adamın da özelliklerini göstereceğim. Hadi. Ölme, yapabilirsin. Ölme. Arkadaşlar bu fazla zorlu. Uuu, son anda. Son anda. Uuu. Sniper dayımız Zombie King'e gelsin. Evet arkadaşlar. Takla King. Zombie King Takla King'e meydan okumuş. Biz de Takla King'i tuttuğumuz için. Oha. Arkadaşlar. Ben bunun bu kadar sniper ilk defa deniyorum sizlerle. Bu kadar vurduğunu bilmiyordum açıkçası. Oyunun sesi çok geldi. Bundan çıkalım arkadaşlar. Bu bayağı kolay geldi. Mesela şu bölüm neymiş? Hangi bölüm bu? Bakayım. Ha, Slime King. Bu arkadaşlar biraz imrenebilir bazılarınız. Pek sanmıyorum çoğunuzun imreneceğini. Şöyle bir şey. İki dakikada yok edelim. Abi bu sniper bayağı güçlüymüş. Arkadaşlar sniper ilk defa sizinle deniyorum. Ama güçlü çıktı be sniper. Dur. Ben sniper'ı böyle bilmiyordum. Şimdi bir de şu büyücü dayıyı gösterelim size. Bunda biraz daha zorlu. Bir tane golem vardı. Özellikler. Ha, arı. Bu arı arkadaşlar. Yani arı boss'u. Zaten anlayabileceğiniz gibi. Biraz tatlış. İnek arısı gibi bir şey. Normal alır fakat altına bakarsanız neden inek arısı dediğimi anlayacaksınız. Aslında normal arılarda öyle bir şey oluyor mu? Hayır arkadaşlar, bu Domuz zombi kraliçesiymiş. Domuz zombi kraliçesi. Yok ettim onu. Uyan. Uyanmadım. Neyse. Şimdi en güçlü abimiz. Bununla bir tane golemi devirebiliriz arkadaşlar. Fakat golem aşırı güçlü. Slime King yapmıştık ya arkadaşlar. Bu da bu da Slime King. Fakat bunun böyle taştan zırhı var. Yani bunun canı daha çok. Yani bu görünmez oluyor bunlar. Burada ben, ben şunu zom oyunda parayla alamıyorsunuz onu hiçbir şekilde. Onu aa ben oyunu tanıtmadım size arkadaşlar. Özür dilerim. Oyunu tanıtmayı unuttum. Zaten amacı anlamışsınızdır. Mesela ben görünmez oluyorum. Böyle can falan dolduruyorum. O sırada benim zombim tokat diyor. Ya Zombie King'i öldürün arkadaşlar. Ama illa çıkacak diye bir şey yok. Bazen çıkmayabilir. Tekrar tekrar oynarsanız elinde sonunda düşürürsünüz herhalde. Şa- bana ilk atışta gel. İlk seferde geldi de. Arkadaşlar bu bana iyice sinirlendi. Öldük. Sizi, sizi sıkmayacağım. Ben bir video izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Size bu boss'u da göstermek için video izledim. Çok büyük fedakarlık <laughs> sanki. Size tüm boss'ları göstereceğim arkadaşlar. Haydi zombi mi öldürsün? Zombi finish'im yap. Küçük adamla finish'ini yap. Finish'im. Zombi öldürsün, ben karışmıyorum. Zombi öldürsün. Haydi finish'imi yap. on beş canı var. Finish'imi yap. Finish'imi yapacağım mı? Ademsin. Bu arada arkadaşlar büyücüde ve benim bu ninja'da en yüksek seviyede var silahları. İsterseniz bu oyunu en baştan oynayıp seri yapabilirim. Golem nerede ya? Ya bu, bu değil. Ben golemi arıyorum. Golem. Bu değil. Bu, buna bakmıştık abi. Aynen, bu da golem değil. Golem hangisiydi ya? Golem. Ha, bunu görmedik galiba arkadaşlar. Size bunu da göstereyim. Bakayım. Hayır, gördük. Görmediğimiz kaldı mı? Ben size golem, golem boss'u göstermeyi çok istiyorum. Golem bu değildi ya. Taşlık bir alandaydı golem.
Heh, burasıydı. Tamam. Golem burası arkadaşlar. Evet. Golem. Zaten golemleri varsa Golem King de vardır. Evet arkadaşlar. Aslında bu oyunun en kolay bosslarından biri benim için. Eğer şu köşeye geçip şöyle zıplarsanız sürekli golemin üstünden hiçbir hasar almıyorsunuz. Alırsanız da çok az alıyorsunuz. Yani bunda hiç oynamak için gelişmenize gerek yok arkadaşlar. Ben böyle böyle hallederim. Hatta finishimi bu sefer zombi yapsın. Fakat canı bayağı bir indireyim. Ya o elmas. Pardon abi diye şey yap. Hava mava yaptı ama. Ha, bu arada her karakteri şey yapıyoruz. Bak şuriken yap. Güçlendirebiliyoruz. Ben ona bir tur oynadım. Güçlendirebilmem lazım. Biraz sende ne arttıralım? Can yenilenmesi arkadaşlar çok önemli. Oksijeni arttırıyor, arttıramıyoruz. Şöyle yapalım. Seni buraya giydirsek. Daha mı güçlü? Yo, daha güçlü. Malzeme bunu giyeceğiz. Ve bunu satacağız. Seni satacağız. O legendary daha iyi ama. Legendary daha iyi. Bu iş mi yaramaz? Kask. on yirmi daha iyi. Bot peki? Gereksiz hepsini satıyorum arkadaşlar. Taka tuka sattım hepsini. Param bende var yok. Yeni ok alamıyorum. Malzeme senin bir peti güçlendireyim ben. Mesela fire mi yapsak? Crow. Üzgünüm arkadaşlar, biraz şarjım az. Bu videodan önce keşke şarjım için. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Süremiz dolmak üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Görüşürüz. Hoşçakalın.